Grafiti, duvar yazıları ve resimler yoluyla kendini ifade eden bir görsel uygulama olan grafiti, yani sokak sanatı, grafik kelimesinden türemiştir ve çoğu kesimler bunun bir sanat olduğunu kabul eder. Grafiti oldukça eski bir geçmişe, mağara duvarlarına çizilen şekiller nedeniyle ilk çağa dördüncü veya beşinci yüzyıl dönemlerine dayandığı ve Pompei'deki duvar yazılarının grafiti sayıldığı söylenebilir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde politik grupların görüşlerini duyurmak için bu yöntemi tercih etmesi, gençlerden oluşan sokak çetelerinin kendi denetimleri altındaki alanları belirlemek için duvar yazılarını kullanmasına yol açmıştır. Ardından bağımsız bireyler grafitiyi geliştirmiştir. Sosyal içerikli iletiler dışında bireysel seçimleri de yansıtmaya başlayan grafitiler giderek renklenmiştir. Özellikle hip hop kültürünün yaygınlaşmasıyla modern grafiti ortaya çıkmıştır. Grafiti uygulayıcıları kendilerini sokak ressamı olarak tanımlarlarken çoğu zaman işi gerektiren maliyetleri kendi ceplerinden ya da sosyal çevrelerini oluşturan dernek, örgüt ve benzeri topluluklardan karşılarlar. Tüm dünyada grafiti bin dokuz yüz seksen sonrası zirve yıllarını yaşamıştır.